Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den yeni bir hoş Call of Duty Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son Call of Duty Mobile'de ne yapmıştık? Hemen şuradan geçmişten göstereyim. Takım ölüm maçında 1050 skorla zaferimize ulaşmıştık. 9 öldürme yapmıştık. O videoda şuradaki duran, sağdaki duran kartlardan açıp seyredebilirsiniz. Evet, yeni sezonumuzda hayırlı ve uğurlu olsun. Sezon finalini vereceğim. Sezon finalini verecektim ama düşündüm, taşındım ve 13. Sezona adım atmak istedim ve böyle bir olaylara giriştim. O zaman lafı daha fazla uzatmadan aksiyonlara geçiş yapalım. Evet, beklenen harita Night of Russia geri döndü. Sonunda geri döndü. Bakalım, Pro 5'lik oyuncu var. Şu FS oyuncu biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Ama göreceğiz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Hadi bakalım.
Team deathmatch.
Hadi bir halt attı, bir halt ettik ama bakalım ne olacak. Ulan Night of Russia'nın şeyi değişmiş. Vay anasını be.
We've taken the lead.
Aha, bizimkiler önceden başladı.
Tied for the lead.
Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim.
We lost the lead.
Oyunun kurşun sitesi kapandı.
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
Hop.
We tied for the lead.
Öyle kolay değil oğlum.
We've taken the lead.
Bak şimdi, bak bak bak. Adam orada pusuyor değil mi?
We lost the lead.
Nerede lan bu?
Enemy down.
Vay. Abi işte şu adamları sevmiyorum ya. Evet, hızlı bir başlangıç yapmak istedik ama şu adam şurada zaten.
Enemy in sight! Tango down! Enemy contact!
Abi ya.
Enemy contact!
Fortuna pusmuş. Peki, pusun bakalım. Nereye kadar pusabileceksiniz?
Abi o Fortuna'yı göstereceğim gününü, dur. Adam orada pusuyor, doğru. Şimdi şu sağdan eğer kaçabilirsem.
Need backup.
Dur şimdi, dur. 18-12 yeniliyoruz.
Enemy in sight.
Kesin bu oyuncu var ya arkadaşlar, kesin bu oyuncu 150 seviye. Kesin bu oyuncu 150 seviye. Gel lan buraya. Fortuna, hadi bakayım kafadan. Abi bir karışmayın ya.
Targets in sight.
18-24. Rakip takım önde. Bir dakika abi ya.
Changing mag. Cover me. Enemy in sight.
Geldim ben.
Contact with enemy.
Sen bir dur bakayım Fortuna. Ananın.
Need backup.
Abi pusucuya bak ya. İşte bu yüzden sıralı maçını sevmiyorum arkadaşlar işte.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Lan gel lan buraya. Ne oldu?
Hostile hunter killer drone inbound.
Geberirsin öyle. Ananın. Adam flash bombası attı ya. Adam flash bombası attı abi.
I'm hurt. Targets in sight.
Ya abi nasıl? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsi çakal.
Enemy contact.
Bring it up, squad.
Diyecekken. Bunların hepsi çakal diyecekken. Bu arada kaç kere ölmüşüz ya? 5 kere ölmüşüz.
Targets in sight.
Senin adam flash bombası atıyor aga ya. Hadi bakalım geliyor mu?
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Geliyor mu? Ya abi ya. 46-35.
Contact with enemy.
Ulan. Bakalım bunlar kaçıncı seviyeymiş. Kement'miş adamın ismi. Evet, yeni sezona mağlubiyetli bir maçla başladık arkadaşlar. Maçla başladık.
Priority tasking failure. Return to base.
Oo, bu arada korumadayım. De ben Pro 2'de değil miydim? Pro 1'de miydim ben yoksa? Bakalım. Şimdi şu neredeymiş? Kement'e bir bakalım. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar, solda 150 seviye olduğunu kanıtladım. Fortuna 31 seviyedeymiş. Kement 61 seviyedeymiş. Ne? Kosti'ye bakalım. Kostik 150 seviye. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm mağlubiyetli bir bölüm oldu. Ama yine de arkadaşlar güzel oynadım. Ben video dışı sıralama maçında kasmaya devam edeceğim. Videolar arasında takım önüm maçı olacak. Herkese açık oyun modu olacak. Yapay zeka olacak. Cephe hattı olacak. Hakimiyet olacak. Araba yok et olacak. Yani bir sürü oyun modları olacak arkadaşlar bu sezonda. Dediğim gibi video dışı sıralama maçında kasmaya devam edeceğim. Videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölüm beğendiyseniz arkadaşlar yorum like atmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz abone olarak bildirimleri açarak her yeni attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.